Çok fena yağmur yağıyor.
Günaydın.
Bugün deniz çok güzel ya. Bugün hava biraz daha şey açıldı, yağmur yok. Gece sabaha kadar yağmur yağdı ama deniz çok güzel. Çok güzel dalga var denizde. Video yükledim arkadaşlar. Tekrar çadıra, çadır alanına geldim. Şimdi anayı uyandıracağım. Eşyaları toplayacağız. Yola çıkacağız. Ee, Rio'dayız ama otuz kilometre gerideyiz Rio'nun. Çünkü e, kamp alanı dayı bizi buraya getirdi. Buradan tekrar otobüse falan binip gideceğiz. Ee, hiç otostopla uğraşmak istemiyorum. Çok güzel bir yer ya. Öyle hani bedava olsa daha güzel olacak. Çünkü bana hiçbir artısı yok. Ben tuzlu su var duşta. Yani duşumu zaten denizde alıyorum normalde. Çadırım geçen buradaydı. Diğer tarafa taşıdım. Burada şarj aleti sıkıntısı var. Elektrik var diyor. Elektrik böyle. La ben bunu ne yapayım? Ben bunu ne yapayım? Çadırı koyuyorum buraya. Nasıl sığacağım? Yağmur yağıyor. Buradan koyamazsın. Ayakta beklemen gerekiyor. Piknik alanı burası. Bildiğim Buca şeye benziyor ya. Kaynaklara benziyor. Şöyle bir ortamda uyumak gerçekten çok güzel. Gece sabaha kadar yağmur yağdı ama o kadar güzeldi ki yani hani. Yine her şey ıslandı. <laughs> Yapacak hiçbir şey yok. Kurutacağız. Ana.
Good morning.
Good morning. Bom dia, bom dia.
Bom dia, bom dia.
Polis, polis, wake up. Bak buradaki şarj böyle.
Huh?
Ha?
Huh?
Ha?
Huh?
Polis hadi kalk.
Wait.
Ha? Polis, polis.
<laughs> We have a problem.
We have problem. What problem?
Passport wet.
Hadi lan oradan. Ciddi misin?
Look at this.
Allah. Pasaportlar ıslandı. Ciddi misin?
Your new one is okay.
Aa, o zaman boş ver, I don't care.
Ah, ah, bitch. <laughs>
<laughs> Kızın pasaportu gitti ya. Bir şey olmaz ya. Give me other one.
It's okay.
No, where is old passport mine? Bu yeni pasaport, Allah.
This is not okay.
Ya bu bu pasaportta benim çok fazla anım var ya. Bu kaç defa ıslandı biliyor musun?
Yeah, but you know I need to use this one. But if they see this, what they gonna say? Look at this.
Ne yapacağız? Ya bu eski zaten, hani hatırası var kardeşim benim. Bu gördüğünüz hepsi bir ülke. Bazılarına iki üç defa gittik. Japonya falan. Tayland, Malezya.
Everything is wet. Um...
Bir daha Japonya. Ya bir şey olmaz ya, no problem.
No, no problem.
Bu da yenisi.
Because it's not your passport, that's why it's no problem.
Oh, my passport also wet.
Not new one. I have to use this one.
Kıyamam ben sana ya.
Ah, bezana.
Ya koru, koyarız güneşe, bunu kurur. I will put some. <laughs> Hadi hadi kalk. Gidelim. Ha, bugün hava güzel.
Gidelim.
Have sun.
Mm.
Ee.
Mm.
Pasaport gitti ya. Sıkıntı. İnşallah bir şey yapmazlar. Benim bu pasaportum daha önce sıkıntı olduğu için beni Hong Kong'a almadılar. Ee, Tayland'dan biletimi aldım Hong Kong'a. Tayland'da uçağa bindirmediler beni. Son günüm, vizem bitiyor. Kafayı yiyeceğim, ne yapacağım ne edeceğim bilmiyorum. Dediler ki uçağa binemezsin. Ya dedim sen ne karışıyorsun bu? Gideyim ülkeye. Adamlar beni almıyorsa almasınlar. Sen ne karışıyorsun dedim. Yani vize istemiyor, bir şey istemiyor. Yok, yardımcı olmadılar. O zaman yalnız geziyordum. Japonya'dan bir tane manitamız vardı. Sağ olsun hemen bize ee, bilet aldı. Hemen Japonya'ya gittim. İkinci defa. Ondan sonra da geldim Türkiye'ye. Anayla tanıştık. Oy oy. Öyle işte. Şimdi ben bir kapatayım videoyu. Toplayayım her şeyi. Ondan sonra yola çıkacağız. Aha, çadırım kırıldı. <laughs> Zaten kırıktı bu. Haberi çıkıyor. Ondan dedim size bundan, bu markadan çadır almayın bir daha. Gerçekten çok ağır.
Ama güzel yani. Başımızı sokacağımız bir evimiz var. İki dakikada çadır toplanıyor. Ondan sonra git istediğin yere bir daha kur, bir daha uyu, bir daha kaldır. Git Brezilya'ya çadırını al, git Tayland'a git çadırını kur. Otele para vermiyorsun. <laughs> Çok güzel bir şey. Gerçekten çok güzel bir şey. Şimdi diyeceksiniz pasaportun ıslandı, rezillik çekiyorsun. Islansın, çok da umurumda yani. Daha önce kaç defa ıslandı, kaç defa pasaport kaybettim. Beni böyle küçük şeyler yıldırmaz arkadaşlar. Zaten kızın pasaportu dolmuştu süresi. Süresi diyorum, sayfaları. Bir sürü ülkeye gitmiş kız. Bu bahaneyle değiştirmiş oluruz. Yer kalmadı yani pasaportu, ne yapacaksın? Bağlama ıslanmamış olsun. Bu bana yeter. Dışı bayağı sırılsıklam ama içini bilmiyorum. Şişer yoksa. Yok, gayet güzel.
Her şey hazır. Şimdi ananın gelmesini bekliyorum. Her günüm böyle geçiyor. Bir saat, iki saat kızı bekliyorum. Yok saçıyla başıyla uğraşıyor. Çok sıkıntılı bir durum ya. Ben normalde tek başıma gezerken beş yıl falan gezdim tek başıma. dört yıl falan. Bir yılı saymıyorum, çöp. Baya böyle şeydim. Sabahleyin kalkıyorum, gidiyorum. iki dakikada hazırlanıyorum. Bak böyle uyuyorum. Böyle uyanıyorum. <laughs> Denize gireceğim zaman bunu çıkartıyorum. Çıktığım zaman tekrar giyiyorum. Her zaman bu şey. Kirlendi mi hemen yenisini giyiyorum ama şortum veya işte kaprim genelde hep aynı olur. Çok fazla böyle yer kaplatmamaya çalışıyorum çantamda. Çünkü ağırlık oluyor. Yani çok güzel yerlere geziyorsun. Çok kıyafet takıntım yok. Yok marka olsun, güzel şeyler olsun. Bir tane sincap gördüm, onu çekeceğim. Ağaca tırmanıyor. Şurada. Tam ortada videonun. Sincap mı bilmiyorum ben de. Bir fareye benziyor ama bir yandan da. Değişik bir şey. Hadi be birader, neredesin ya? Tekrar yola koyulduk. Şimdi önce ben bir denize gireceğim. Belki orada girerim, bilmiyorum. Ama ben bir iki dakika bir duşumu alayım. Öyle yol devam etmek istiyorum. Otobüse bineceğiz, gideceğiz. Her şey sırılsıklam. Gerçekten hiçbir tane kuru bir şey kalmadı. Pasaport önemlisiydi. Kılık kıyafet, uyku tulumu. Son elli realimiz kaldı. Hatta kırk iki realimiz kaldı. Bir paket sigara aldık. Sigara baya baya ucuz burada. Yani bir buçuk dolar falan sigara. sekiz real. Ee, kırk iki realimiz var. Otobüse vereceğiz onu. Gidince eğer hava güzelse, yağmur falan yoksa eğer hemen çalışırız. Sonra sonra ben de bilmiyorum. <laughs> Bir çalışalım önce. Ondan sonra göreceğiz. Bir de bizim havlumuzu yürütmüşler. Bu kurusun diye şuraya asmıştık. Şimdi havluyu isteyeceğiz. Belki çalışanlar falan almıştır. Koymuştur arkaya.
Mas é na frente pra praia, você tá na tal.
É pra aquele coisa?
Esse aqui é vinte e cinco, pode tomar uma quentinha pequena.
Eu sei, mas é, é só a comida.
Hello.
Opa, bom dia.
How are you? Finish.
Beleza? Fala aí, João.
Yes.
Are you get out?
Yeah.
Yes. And uh, did you see our uh, towel?
Also, I put a I put a pink towel in the girls' bathroom for dry, and now it's not there anymore.
Sorry? Hmm.
Do you know where it is?
Did you
Towel.
There was in the girls' bathroom.
sing? Yeah.
I put a pink towel, Rosa, and now it's not there.
Uh-huh.
Did someone take it or?
They disappear?
Yeah.
Maybe they put backside, I don't know.
Uh, we don't, we didn't found it.
Okay.
Ah.
It's okay. No problem.
Sorry. I'm sorry for that.
Goodbye. <laughs>
Good.
Right.
Good travel.
Thanks so much. Görmemişler. Yapacak hiçbir şey yok.
Why they stole my towel?
Çok güzel bir tane şeyimiz var. Decathlon'dan. Evet. Decathlon'dan aldığımız şey vardı. Havlu. Gitmiş. Yolda her şeyimiz kayboluyor. Her şeyi yeniden alıyorsun. Bir daha kayboluyor. Bir şeyler oluyor. Çok şey yapmıyorum ama ya böyle yani iki üç dakika üzülüyorum. Ondan sonra unutuyorum. Gel gel dibime gir. You can take it. Tavlu şeydeymiş. Tavlu bak, towel İngilizce, Türkçesi havlu. Ağızdan yanlışlıkla towel, tavlu. Saçma sapan bir kelime çıkıyor. Mix. Tavlu, havluyu bulmuşlar. Şimdi ana onu almaya gitti. Ya şuranın güzelliğine bak, yemin ediyorum ya. Kimse de yüzmüyor ya. Korkuyor millet galiba. Eşyalarımız bu kadar. Benimkisi bu kadar. Ananın da bir tane çantası var. Onun daha hafif. Şu ne biliyor musunuz? Türkiye'de Nazo falan vardı ya böyle. Ee, küçük pakette meyve suyu oluyor. İçine, suyun içine atıyorsun, ondan sonra meyve suyu oluyor. Çakma. Ondan ama çok güzel. Ana seviyor işte. Ana havluyu almaya gitti. Gitti nerede kaldı diye bir tane bileklik sattı büyük ihtimalle. Orada dayı bilekliklere falan bakıyordu. Şimdi telefonu götüreceğim. Ee, banka hesabını yollarlarsa diye. Nakit aldı büyük ihtimal. Ta bak ta buradan görüyorum, tamam mı? Kızın gidip sat, yaptığını sattığını. Koş!
Bir tane bileklik satmış ama e, havlu yok. Başkasına vermişler havluyu. yirmi kahvaltı parası çıktı. Cebimizdeki parayı çünkü otobüse verecektik. Kahvaltı falan yapmadık. Gidince yaparız diye düşünmüştük. Önce ben bir duş alayım, tamam mı? Ondan sonra yola çıkarız. Buz gibi buz. Hadi. Haydi ana. Çok yüzmedim çünkü bayağı soğuk. Su da soğuk, hava da soğuk. Güneş var ama bir işe yaramıyor. Bir tane ceketim vardı, onu da anaya verdim. Ana da şu anda. Benim kendimin yok şu anda. Her şey ıslak. <laughs>
Sen ceket çok sıcak.
Senin ceket çok sıcak. Yok yok. Şimdi aa, ayağımı vurdum. Şimdi şeye gidiyoruz. Kahvaltı yapmaya gideceğiz. Ondan sonra yola çıkacağız. Ana yapmış kahvaltıyı bugün. Dün iki tane ekmek almıştım. Yumurtalı yumurtalı güzel bir şeyler almıştım. Ama sabahleyin yemiş bir tanesini. Şimdi ben bir kahvaltımı yapayım. Bir kahvemizi içelim. Ana köpeklerden korkuyor. İn hafta. Sanki. Bu kafedeki dayıya geldik. Kapalıymış yine. Ya abicim otur yerinde paranı kazan ya. Adam oturuyor hiçbir türlü şey yapmıyor. İçeride oturuyor hiçbir, hiçbir zaman şey açmıyor. Kafeyi açmıyor. Para kazanmak istemiyor bunlar. Toklar. Let's go. Şimdi markete gideceğiz. Marketten yine bu küçük şeylerden alacağız. Ondan sonra otobüs durağı da zaten o tarafta bir yerde. Belediye otobüsü gibi bir şey. Bineceğiz, gideceğiz.
Dakika başı plan değiştiriyoruz ya. Şimdi marketten sadece şeyimizi alacağız. Ee, yiyecek bir şeyler alacağım. Sonra sahilde bir kafeye oturup kahvemizi içeceğiz. Sahilde bir şeyler yemeye kalksam pahalı olacak. İşte biz de buradan alırız yemeğimizi. Karnımızı doyurduktan sonra sahilde otur kahveni iç. Denize karşı on numara. Ya bugün yeni şey çıkmış, baksana şu pizzanın güzelliğine. Başka şey yok zaten.
Um, doze e quarenta e oito.
How much?
Mais?
Money how much? I can't understand.
Hum, doze e quarenta e oito.
One, two.
Cinco.
Okay.
Um. Bom.
Put put that is okay ya, no problem.
Fechou?
Yes.
I might eat something good in this country. Wow.
Nasıl?
Hmm?
Halis?
Slowly.
Çok güzel. Yemin ediyorum çok güzel. Şunun güzelliğine bakar mısın? Ya bu hayatta en sevdiğim şeylerden birisi ne biliyor musun? Yemek yemek. Bayılıyorum yemek yemeye. Ana gitti yine kendine bir tane Nesquik aldı. Ee, şey yapmak istemiyor. Kafeye oturmayalım dedi. Gidelim dedi.
Bu da güzel.
Bu daha güzel. Zaman kaybediyormuşuz. Hemen gidelim bize ekmeğimize bakalım ya. Hava bugün sıcak. İş olur inşallah. Konuşma benimle.
Huh?
Vallahi konuşma benimle.
Telling YouTube, telling YouTube how you don't know how to find a bus station. Hmm? Hmm? We were right here, right here. We eat food at supermarket. He took us to find bus station in the way, but bus station was right here. We go maybe twenty minutes. We walk, we walk, we walk. But he's exactly every time. He's right every time. <laughs> Every, every time he's right.
Bak.
But bus station was right here.
Burada
But still, I am the one that's wrong.
hiç susmuyor, hiç susmuyor, hiç susmuyor. Açıklama yapmama izin bile vermiyor.
Mal, mal.
Bak geri...
Aynı sal, salak erkek. Çok mal.
Bak.
Ben şok. Çok mal.
Gerizekalı konuşuyor konuşuyor, ondan sonra kendi konuşması bitince tam açıklamaya başlayacağım. Telefonu kapatıyor. Çünkü burada bir tane otobüs durağı var. Bizim gideceğimiz yer sol taraf. O tarafa doğru gitmemiz gerekiyor. Eğer ben bu yola çıkarsam eğer bin ton, üç tane dört tane şey var orada. Otobüs daha fazla seç- seçenek var.
But why we were there? You were, I was following you for the bus station.
Sus la sus, konuşma konuşma.
You were very far from the bus station and then you say I am wrong.
Konuşma konuşma. Konuşma konuşma.
Ya sen konuşma. Sus.
Burada bir tane otobüsü bekliyoruz. Ben gitmişim, orada bir sürü otobüs durağı var. Yok diyor, buraya geleceğim. İnternetimiz yok. Ben bu ekran resmini kaç kilometre geride aldım ben bu ekran resmini. Kalkıp da yani o çektiğim bas otobüs durağını arıyor. Yemin ediyorum bunun beyninde sorun var ya.
Small bus sıyıracağız.
Not this one, we take three hundred fifteen. It's also big one also coming.
Yürü git ya. Yemin ediyorum var ya. Yalnız gezmeyi özledim ya.
Er, bu erkek çok mal. Çok mal. Ama ben şok. Ben çok şok. He's so stupid. I can't understand how his brain works. I think when he born, he forget, God forget to put brain inside. I, I don't know. You tell me.
Yemin ediyorum kafayı yersiniz. Bak. Yemin ediyorum şu anda var ya sinir krizi geçiriyorum ya. Çok konuşuyor, susmuyor. Ya gitmişiz orada yürüyoruz. elli tane otobüs durağı var, illa buraya gelecek. Bizi buradan alan otobüs zaten bizi oradan da görüp alacak. This bus if we take...
This was no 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 no.
Aa, yine konuşturmuyor.
Bus station was here. Bus station was here. Yes or no? We were right there. We walked twenty minutes for no fucking reason.
Bu kadınlarda şey var. Kimse kusura bakmasın, kusura bakana baksın. Haklı olmak için var ya çok konuşuyorsunuz. Sırf haklı olmaya çalışıyorsunuz. Bütün kadınlar hepsi all of women same same.
All men no have brain. Men no have brain, and they also think, ah, I am so great, I am so smart, build me a statue. But they say the most stupid shit ever invented. Like, I am shocked. You say so much stupid shit, and you still think I am right, I am so amazing. Where do you get the self-esteem from, huh?
Ananın gerçek yüzünü görürsünüz. Ana real face. Videolarda tatlı gibi konuşuyor ya, sinirlendiği zaman böyle bir cadıya dönüyor işte. Yapacak bir şey yok ya.
And a real face, they mean real brain.
Çocuk ha. Anca
Truth is, you know have brain. Huh?
para üstünü ver alayım dayıcım. Buradan girmek şeydi, sıkıntı olduğu için beni buradan arka kapıdan aldı. Obrigado. Bilekleri burada bıraktım, onu da alayım. Here.
Here, no.
Ha, here for old people. Sarılar yaşlılar için, engelliler için. Yine aynı yere oturdum. Hello. Otobüse bindik. Sonunda.
Eh, who was exactly? Who said to come to this bus station? Who was exactly?
Kim haklı dedi?
Let me hear it.
Look look bak burada da bak bir tane otobüs durağı var. Here.
Uh, Ama, Ama, we are in otobüs? Yes or no? How much we wait?
Okay, why we walk come back?
One, one, one cigarette we smoke. Bus come very fast. Right bus, exactly. I am exactly every time. He's wrong every time. I hope you understand.
Her zaman ben haklıyım diyor ama ben on beş dakika boyunca niye geri yürüyorum? Burada zaten bir sürü otobüs durağı var. Yürümüşüm, tamam bir hata yaptık, yürüdük ama niye bir daha geri yürütüyorsun beni?
Kafa yok, kafa yok. Bu erkek kafa yok.
Oğlum sus lan, konuşma çok. Allah Allah.
Yaptık orada. Kim haklı kim haklı diye bu otobüs gelince konuştu boş boş. Otobüs yanlış yere girdi. Şimdi böyle bir daha gideceğiz sahil şeridine. Oradan otobüse bineceğiz. Hayatımızın içine etti bu kız ya bizi. Ya bilmiyorum, konuşma birader sen de hadi.
Ah, you take picture of this bus. This is the bus you choose. You decided to take this bus, this number. I just follow your picture.
Oğlum, don't follow my picture. I take three pictures.
Where we go now?
We go there after we turn left. Seaside.
Yeah?
Bak. Nereye gideceğimizi bilmiyoruz ya.